İzmir'in Tire ilçesinden herkese selamlar. Bahçemde bulunan bir tane Chandler cinsi cevizim var. Onu budamasını birlikte yapacağız. Hem öğrenmiş olacağız birlikte. Ee, öncelikle cevizimiz beş yaşında. Ee, istediğim yeterli kadar büyümemişti. Geçen yıl güzel bir budama yaptım. Sürgünleri iyi oldu. Bu, büyüdü. Tekrar budayalım. Şimdi öncelikle sürgünümüzün dışa bakan gözünden beş derece açıyla kesim yapıyoruz. Hemen diğerini alalım. Dışa bakan gözünden alıyoruz. Bunu dipten alıyoruz tırnak bırakmadan. Sonra bu göze gelelim. Bunu da dışa bakan gözden alıyoruz. Hemen gelelim. Bunu da alalım. Sonra bunu da dışa bakan gözden alalım. Şimdi yetişemediğimiz yerlere merdivenle alacağız. Tut bakalım abi. Şimdi öncelikle bunu da dışa bakan gözden alalım. Hemen bunu da alıyoruz. Sıkı tutalım merdiveni.
Tamam.
Şimdi öncelikle bu liderimiz. Bu lidere rakip. Lidere rakip istemiyoruz. Çünkü e, buradan bir taç aldım. Buradan ikinci tacımı alıyorum. Bu lidere rakip olduğu için bunu dipten alıyorum. Liderimizi tepe ayrımını yapıyorum. Sonra diğer tarafını merdivenle yapalım. Biraz yüksek. Bunu da dışa bakan gözden. Bunu da dışa bakan gözden. Tutalım merdiveni. Bunu da dışa bakan gözden. Evet. Budamamız bu şekilde tamam. Bunu buradan da alabiliriz. Ama gerek yok, kalsın. Bunlar meyve gözlerimiz. Bunların hepsi meyve gözlerimiz. Ben bu sene meyve istediğim için meyve gözlerini almayacağım. Herkese selamlar.